Başlıyoruz.
Ya.
Şimdi şöyle.
Emirhan bir şey soracağım.
Evet.
Benim kılığımda biri gibi vardı. Geldi bizim yanımıza. Boş boş yaptı. Adem beni 3 kere banladı. Sen miydin?
Hayır.
Nasıl?
Senin adın niye Sahte Ahmet bir de? Dur ben senin adını düzelteyim. Oğlum sunucuya hacker falan girmiş olmasın beyler?
Nasıl Olabilir.
Yok be.
Az önce Ahmet falan geldi dediniz de neyse kafamızı
Oğlum kim yaptı o zaman?
Gel.
kurcalamayalım. Şimdi Allah arkadaşlar bu sefer fazla bakamadım onların piramidine. Neyse şimdi.
Gel şöyle yavaştan.
Tamam şu.
<chuckles>
Nasıl oldu bu? Sen nasıl tuzağa yakalanmıyorsun?
Uçuyordum ben, uçuyordum.
Ya.
<laughs>
Hayır ya, <laughs> dakika bir gol bir arkadaşlar ya.
Tamam.
Hadi bekletmeyeyim seni.
Çıkartın lan.
Tamam
Aynen kısa.
Bekletmeyeyim, öl.
Aa tamam güzel.
çıkarttım seni.
Bak Ahmet ne kadar insaflı adam, beni ışınlıyor, bir de Adem'e bak. Adam arkadaşlar çabuk öleyim diye, neyse.
Öleceksin.
Şuradan şöyle atladık, güzel.
Aynen.
Of, bu parkur biraz sıkıntılı. Tamam şimdi şöyle yaptık arkadaşlar. Böyle gidip şuraya atladık. Tamam, buradan da şöyle, işte bu. Tamam, buradan da aa lan.
<laughs>
<chuckles>
Ya görünmez blok koymuşlar ya.
Ya ne alaka ya? Tamam ya hadi yatak koy.
Heh tamam, şuradan başlangıç noktamızı seçtik.
Az kurtulmuşsun.
Siz bekleyin var ya, benim piramitimde ben sizi göreceğim ama. Allah!
Aynen aynen hadi hadi.
Ah! Dur lan, dur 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 dur.
<chuckles>
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu sefer yapacağım şöyle, bak bak bak, bir de vuruyor ya. Hem hile yapın hem de vurun. Tamam şöyle dikkatlice. Tamam burayı kırmışsınız. Bak bak bak. Ah! Lan iki taneymiş. Vallahi iki taneymiş, yapma ya. Hay Allah belanızı ya.
Tamam hadi kırdık kırdık tamam.
Hadi hadi. Kırdık.
Allah ya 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 ya.
Sen burada bile düşüyorsun ya. Ya olmaz ki böyle ya.
Oğlum bu gerçekten zor olmu. Bak ya vallahi lag oldu.
Yok.
<chuckles>
Lag oldu, lag oldu. <laughs> Lag oldu.
<chuckles>
Arkadaşlar lag'ı gördünüz değil mi? Bak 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 bak.
Aynen aynen lag lag aynen.
Tamam. Şimdi şöyle bak, vurmayın abi. Ama bak hem hile yapın. Ah! <coughs> Öksürüğüm tuttu. <coughs> Bak yemem bu sefer. Kırın lan şunu.
Ne?
He?
Bak şurada görünmez.
Tamam hadi ya kırdık kırdık tamam hadi.
Kırdım.
Tamam. Şurada tamam. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bak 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 görüyorum.
Tamam hadi kırdık kırdık.
Allah! Vah! Ya!
<laughs>
<chuckles> Oğlum daha ilk baştan bile bu kadar ölüyorsun ya.
Beyler ama siz ayarlarını bozuyorsunuz ya bu parkurun.
Tamam hadi tamam tamam hiç ellemiyoruz böyle.
Abi tamam hadi bozmayacağız.
Tamam lan.
Bak.
Allah. Hadi. Aa! Tamam. Sorun yok. Sorun yok ya. Tamam, çok güzel ilerliyorum. Bu sefer olacak. Bu sefer hissedebiliyorum arkadaşlar. Siz tabi görünmez blok falan
Hadi. Yaptın. Hadi.
Hop koydum görünmez bloğu.
koymazsanız. Tamam.
Hadi.
Şimdi buradan şuraya.
Yaptın.
Allah! Ya!
Ha.
Ya Emirhan senin haline üzülüyorum he.
Aa. <chuckles>
Bak bak görüyorum, ayarlarını bozuyorsun ya.
Emirhan çok noobsun ya.
Düzelt lütfen.
Ya Adem yapma ya. Acıdım valla geçsin.
Helal lan. Tamam. Buradan şöyle gittik. Buradan bir şey yok. Burada da bir şey yok. İşte bu.
Tamam hadi.
Tamamdır.
Bir dakika.
Hadi hadi.
Atla aşağı.
Tamam, atladım.
Buradan aşağı atlama. Sen bunun şifresi 123, aç bunu.
Şimdi 1 2.
Niye söylüyorsun?
Sandığı
Oğlum şifreyi niye söyledin? <laughs> Neyse.
ben burayı sandığı kırıp blok olarak kullanma diye koydum bunu. Şimdi bu iki toprakla ne yapacaksın?
Tamam.
Bak böyle iki tane koyacaksın. Bunu kıracaksın, buraya koy. Bunu kıracaksın, buraya koyacaksın. Böyle şu sandığa kadar gideceksin.
Bir dakika. Ya da direkt şuraya gitsem.
Orada şifre yazıyor.
Şifreyi bilmiyorsun.
Şifre ne?
Bir dakika, ben şöyle giderim. Buradan <laughs> buradan şöyle.
10.
Lan bak ya, bak abi ben açık gördüm bak. Bir kere o benim hakkım şu anda. Hile yapıyorsunuz.
Hayır. Şimdi altındakini nasıl kıracaksın?
Tamam tamam tamam. Altımdakini siz bana bir toprak verirsiniz diye düşünüyorum.
Yo, vermeyeceğiz.
Hayır.
Neyse, 647, tamam. Şu sandığı da alalım arkadaşlar. Her blok işimize yarayabilir. Tamam. Şimdi yalnız benim gerçekten toprağa ihtiyacım var. Çünkü başka türlü geçemem.
Tamam, o zaman kırdım bunu. Al bir tane toprak. Artık sandıkla yapacaksın.
Yok yok yok, siz bana toprak verin. Tamam.
Tamam hadi. Verdik.
Tamam, şimdi şu şekilde gittik arkadaşlar. Bunu şöyle kırdık.
Ben tutarım.
Lan ver lan toprağımı.
Al.
Adem elleme.
Tuttum bak, sana iyilik yaptım hala ver lan diyor.
Doğru doğru, haklısın.
Gidiyorum lan ben.
Haklısın, kusura bakma.
Gidiyorum ben.
Lan bu kadar kolay yapmayın ya.
Bakıyorum ben.
Böyle çok kolay arkadaşlar.
Ya hem hileyle geçiyorsun hem de
Ha, oh, son anda. Ne yapayım abi, laf koymayı unutmuşsunuz yani, benim sorunum değil.
neyse neyse.
Tamam.
Hadi buraya da geçtin.
Güzel. Aa, aa, son anda. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Bunu da aldık.
Oradan zıplarsın bence.
Bir şey yok gibi sanırım. Yani güzel bir hile hurda, bir oyun moyun dönmüyor herhalde burada.
Aynen.
Bak bir gülüyorsun gibi de.
Aynen aynen.
Hadi Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. 647 dedik, enterladık. Aha da kapımız açıldı.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Hadi in aşağı.
Yapıyor mu? 10 saniye sonra buraya sular basacak Emirhan. Bence hızlı ol.
Su mu?
Sular değil, lav lav.
Dur dur dur, hayır. Burada boşluk var. Ne boşluğu bu?
Ya da su bas.
Bu ne lan? Burada bir şey falan var mı? Bu ne arkadaşlar?
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Hayır hayır hayır. Allah belanızı ya. Oğlum siz manyak mısınız?
Tamam.
Ben nasıl bu düğmelerin hepsini...
Tamam, sana bir tane ipucu vereyim.
Bulacaksın artık.
Tamam.
Aşağılarda arama çünkü yukarılar.
Nasıl çıkacak yukarı?
<laughs> Yukarıya nasıl çıkacağım? İyi hoş diyorsunuz da.
Aslında su vardı burada. Neyse neyse. Dur şuraya su koyayım böyle.
Su mu?
Aynen, çık yukarı istiyorsan.
Ya. Bu nasıl bir iş arkadaşlar? Aa, bu düğmenin şeyi bir farklı gibi arkadaşlar. Şuraya dokunursam yok, bir şey olmuyor, tamam. Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Oh oh oh, vallahi buldum.
Ya şimdi burada speedrun yapacaksın.
Yes, işte bu, işte bu.
20 saniye içinde tamamlayamazsan öleceksin.
Lav gelecek. Lav gelecek.
Anladım anladım, çok sağ olun, var olun, adamın dibisiniz. Bu ne, bunu alalım arkadaşlar, lazım olur. Bunları falan alamıyoruz, tamam. Bunu alabiliyor muyuz? Aldık. Hepsini alalım. Lan bu ne?
Ne?
Hadi az kaldı.
Hayır hayır hayır. Lan git. Hadi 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 hadi. Şuradan şöyle arkadaşlar. Ulan ya vallahi o kadar sinir bozucu.
19.
Yapma.
Ne 19 lan? 10, 9, 8, 7, 6,
Buradan nasıl gideceğim? Şöyle yapsam, şunu şöyle koysam arkadaşlar.
5, 4,
4,
Lan gittim.
3,
3,
Hayır.
2, 1.
2. Neyse neyse, 10 saniye daha verelim sana. 10 saniye.
Oh, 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 su geldi. Aa!
10 saniye daha.
Ve çıktım.
10, 9, 8.
Aa, buradan nefes alabiliyorum lan.
Ya oğlum sen ne yaptın la buraya?
Ya siz nasıl piramit yapmışsınız ya?
Ya Adem su niye koyuyorsun ya?
Aha, sular gitti de. Lan ben bu lavı nasıl geçeceğim ya?
Oraya da Sen bileceksin kardeşim yani ben bilmeyeceğim.
Nasıl geçebilirim ki? Bir dakika, sahte lav olabilir mi bu? Şöyle bir şunu atsa yandı. Şöyle Aha aha! İşte bu, tam da tahmin ettiğim gibi arkadaşlar.
O Emirhan süre bitti bile ya.
Harbi ya.
Kaybettin ya. Oo.
Nasıl kaybet? Çıkış yok ki oğlum.
Kaybet.
Siz nasıl bir şey yapmışsınız? Çıkışı olmayan yer yapmışsınız.
Ya nasıl çıkış yok ya? Nasıl yok oğlum? Nasıl? Bitti.
Bu kadar mıydı?
Evet.
Evet.
Ulan ya, vallahi bir garip
Çok güzeldi değil mi?
Ya 100 kere öldün ya.
yapmışsınız ama baya öldüm ama güzel olmuş gerçekten, ellerinize sağlık.
Çok güzeldi değil mi?
Şimdi sıra bizimkinde.
Hadi senin de.
Tamam, evet.
Emirhan burası senin değil mi?
Aynen, burası benim, görmüş olduğunuz gibi.
Sen hep girişlerde bir şey koyuyorsun ama bu sefer yoktur galiba.
<laughs>
Ya yine ya.
Geç bakayım, sen de geç.
Dur ben de geçiyorum.
Şimdi lan lan <laughs>
<laughs>
Evet.
Adem sonsuzluğa gitti.
Adem boşluğa Şimdi burada ne yapacağız?
Şimdi aynen burada ne yapacağınızı düşünüyorsunuzdur. Şimdi gözlerinizi kapatın ve 3'ten geriye doğru sayın bakalım.
Tamam. 3, 2, 1.
1. O.
Evet.
Oha.
Şimdi buraya parkur geldi. Buyurun, istediğiniz gibi şöyle yapabilirsiniz.
Lan oğlum.
<laughs> Parkuru çektim arkadaşlar, bakın. Görüşürüz Adem.
Elleme sakın ha.
Ben
Git lan.
Neyse şimdi bir dakika.
buradayım, ölmem oğlum.
Burada bol bol öleceğiniz için şöyle ben güzelinden bir yatak koyayım buraya.
Şimdi ben yapacağım. Yo yo ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ben.
Buradan başlangıç noktanızı seçin.
Hadi.
Tamam, hazır mıyız? Haydi bakalım. Başladı, hop geri gitti.
Ya sen elliyorsun ya.
Yo, ben ellemiyorum.
Aynen.
Oğlum ben nasıl görebilirim ki sizin yani atlayıp atlamadığınızı göremem yani.
Süre yetersiz. Yanlış yapmışım.
Bunlar niye parlıyor bu elmaslar?
Vallahi bilmiyorum, neyse. Aha bak geri geldi, çabuk olun.
Lan bu ne?
Çabuk olun, hızlı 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 hızlı.
Ya ya.
Bu işte bir şey var. Bu işte bir şey var.
Yo oğlum bak açılıyor kapanıyor işte.
Vallahi oğlum.
Bak böyle.
Sen yap, sen yap.
Tamam bir dakika. Bakın şimdi çok rahatlıkla yapacağım. İyi izleyin. Bakın böyle gidiyorum işte, al.
Kapanmıyor. Kapanmıyor.
Al siz de yapın. Allah
Tamam.
Yapayım.
Allah. Sizde niye kapanıyor oğlum o zaman?
Ya bak.
Ya bunda bir şey var ya diyorum.
Ya.
Hoppa.
<laughs> Adam sistemi fakeleyecekti arkadaşlar, öldü ya.
Ya.
<laughs>
Ya bak %100 sende bir şey var ha.
Neyse neyse neyse, bu kadar şaka yeter. Bunu ben kontrol ediyordum. Gelin, doğru bildiniz.
Ya biliyordum ya.
Buyurun geçin. Şimdi sizi doğru başlangıca götürüyorum.
Neyse hadi geç.
Bunu hak ettiniz. Buradan hemen başlangıç noktanızı seçin. Tamam, burada size güzel bir labirent bekliyor.
Burada bir şey yok.
Buyurun, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, Ahmet buradan gitmeyi tercih etti arkadaşlar.
Böyle gidelim. Rastgele ya.
Tamam.
Bu ne?
Adem de buradan gidiyor.
Yanlış yön. Yanlış yol mu?
Adem yanlış yerden gidiyor arkadaşlar.
Emirhan gelsene bir.
Bu ne lan?
Ahmet burası maalesef hüsran. Neyse buradan gel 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 Ahmet, Ademciğim. Geliyorum bir saniye. Hatta Adem'i de buraya alıyorum. Şöyle gelin bakalım.
Burası yanlış olmuş. O zaman doğru yol.
Ah be, yediler arkadaşlar ya.
Burada lav var, o zaman bu yolsa yanlış yol.
Yok, aslında burası doğru yol beyler. Şimdi burada lav var görmüş olduğunuz gibi.
Orada da var.
Hatta şöyle göstereyim, yanıyoruz. Yani ben creative'de olduğum için yanmıyorum. Şimdi burayı geçmeniz için tek bir şart var. Çok basit bir şart.
Ney?
O da eşek gibi anırmanız.
Ya.
Evet, bekliyorum.
Ha.
Eşek gibi anırmayana dek sizi maalesef buraya almayacağım.
Lan.
Evet şöyle.
Ha.
<laughs> Bu ne oğlum?
Lan ne oldu bana?
<laughs>
Oğlum eşek oldum.
Adam eşek oldu arkadaşlar. Bu nasıl bir iş? Neyse, tam olmuşken güzel bir anırma istiyoruz senden Ahmet.
A I A I A I.
Aa, böyle içten bak şöyle o iyi diye yap bakalım.
Ambulans mı o ya? <chuckles>
<laughs> Tamam tamam, hakkınla geçtin. Hakkınla geçtim. Şimdi sıra Adem'de.
Emirhan ben hala eşeğim miyim?
Ya beni öldür ya.
Vallahi bilmiyorum. Yok, aynı performans senden de bekliyorum.
Ay.
<laughs> Biraz daha içten, <laughs> daha içten.
<laughs>
Ay.
<laughs> Tamam tamam.
Adem bak ne yapacaksın biliyor musun?
<laughs> Tamam, bu kadar yeterdi.
Hadi geçin.
Bu arada siz boşuna eşek gibi anırdınız. Burası sahte laf. Öyle
Lan.
Allah Allah.
istediğiniz kadar atlayın. <laughs> İşte budur. Neyse şimdi şuradan arkadaşlar güzelinden şöyle seçin tekrardan.
Alalım.
Çıkın bakalım merdivenden.
Çıkın arkadaşlar, çıkın.
Çıkamıyorum.
Tek tek çıkın oğlum, tek tek.
Allah Allah.
Aha da gördü. Ahmet doğru merdiveni gördü arkadaşlar.
Ya bak geçebilir mi sence ya?
Ya.
Şimdi bir dakika, bak hala anırıyor ya.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Oğlum kendine dönüşsene.
Oğlum dönüşemiyorum, dönüşemiyorum.
<laughs> Neyse bir dakika şimdi.
Ana mavi.
Mavi mi?
En sevdiğim renk, evet.
<laughs> Oğlum çok garip gözüküyorsun. <laughs> Neyse bir dakika.
Ben yeşili alıyorum.
Tamam ben de sarıyı alayım.
Yeşili alıyorum.
O zaman Ahmet en geriden başlasın. Aynen aynen.
Aynen hadi.
Lan oğlum ben en geriden başlamıyorum. Çık lan, çık Adem lan.
Neyse ben çıkıyorum, ben çıkıyorum ya.
Yo.
O zaman 3 deyince yarışmamız başlıyor. Ahmet'in benzini yok arkadaşlar. 3, 2, 1 başla. Yarış başladı arkadaşlar.
Gidemiyorum. Oh!
<laughs> İşte bu
Lan takıldım.
Geliyorum.
arkadaşlar, şöyle bas bas bas.
Geliyorum vallahi geliyorum.
Hadi.
Gene takıldım bak.
Şöyle gittik ve yes.
Aa geldim.
İşte bu. Birinci biziz, ikinci Eşek Ahmet ve üçüncü de
3. oldum.
Ne
Yo benim.
Adem.
diyorsun lan?
Benim olmaz. O go kartıyla gelmedi.
Ne diyorsun oğlum?
Bana ne? Bana ne?
Yo.
Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. En arkadaki go kart en hızlısıydı. Bakın elmas motoru var. Bunu fark etmediniz siz.
Ya.
Tamam hadi gidelim.
Tebrikler bu arada. Burayı da güzelce geçtiğiniz için. Şöyle sizi hemen karşıya ışınlıyorum.
Beni ışınla.
Hadi.
Ve şu şekilde geldik.
Ben yavaştan eşek olmaya mı başlıyorum ya?
Şimdi buradan tekrardan seçin bakalım başlangıç noktalarınızı ve size ben küreklerinizi vereyim güzelce.
Tamam.
Ver.
Oo, altın bulacağız.
Emirhan çıkamıyorum. Emirhan.
Çık lan.
Işınla beni.
Ya.
Çıkamıyorum. Heh geldim.
Tamam. Şimdi şu kürek aynen.
Benim ama.
Şimdi bir tane kürek verdim. Bunu idareli kullanacaksınız artık.
Nasıl oğlum? Versene 2 tane.
Neyse neyse neyse. Şöyle verelim arkadaşlar.
Bize toprak verdik ya. Ben ortada kazayım ya. Buralar benim için uygun değil.
Bu arada hazine bulacaksınız işte, demiş miydim hatırlamıyorum. Hazineyi en çabuk bulan çıkar işte. Bu arada hazinenin içinde bir kod var beyler.
Emirhan bir şey oluyor bana.
Aha ne oluyor lan?
Emirhan bir şey oluyor.
Ne oluyor oğlum?
Lan.
Hah dönüştün.
Aa.
Hapsettim, hapsettim, hapsettim.
Oh be. Ya ne?
Ben bulacağım.
Bu arada arkadaşlar hazineyi bulursanız bir kod gelecek size ve yukarıda bir tuzak kapısı var görmüş olduğunuz gibi.
Ya.
Şöyle
Dur yatağa sağ tıklamadım ben.
Evet.
tepenize bakarsanız.
Bak bunun şifresi ne biliyor musun?
Evet.
1, 2, 3, 4.
Hayır hayır hayır. Hadi bakalım. Güzel güzel arayın bakalım hazineleri. Hatta ben de size biraz yardım edeyim.
Emirhan ya. Kendimi eşek gibi hissediyorum ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar hazineyi biraz zor bir yere sakladım. Yani bulmanız biraz zor. Öyle.
Ya bulacağız biz, bekle sen.
Ben bir hızlandıracağım arkadaşlar buraları.
Merak etme lan.
Bakalım kaç saat arayacaklar.
Beyler hala bitiremediniz mi ya?
Ya bitmek üzere, bitmek üzere.
Ya çok az kaldı oğlum.
Vallahi siz bitirene kadar ben de bayağı bir dans ettim arkadaşlarla beraber.
Nasıl dans et?
Vallahi hunharca dans ettim. Neyse bir dakika arkadaşlar, şu ışığı da arttıralım hemen.
Çok az kaldı, bitiyor lan.
Demiştim size bayağı zor yere sakladım yani.
Vallahi.
Çok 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 zor yerde gerçekten.
Bitti bitti. Bitti.
Aynen az kaldı da siz nasıl bulamadınız ya vallahi.
Bitmek üzere.
Ve tamamdır, tekrardan aydınlığa kavuştuk arkadaşlar.
Yok hiçbir tarafta yok.
Adem bu kumların altındadır büyük ihtimal ya. Kumların altındadır.
Aynen aynen. Evet, kumların altında olabilir. Kırmaya devam. Şöyle ben de size
Yardım
Yardım et biraz
yardım
et lan.
ya.
edeyim. Şöyle.
Yok hiçbir yerde yok ya.
Emran.
Hadi. Hadi bulmak üzeresiniz.
O 15 site kumumuz var.
Beyler
Yok.
Lan lan bunun altında mıydı lan?
hazine. Evet.
Ya.
<laughs>
Kesin.
Ben de omzumda ne yük vardı diyorum, araba kaldırmışım yanlışlıkla.
<chuckles> Söyleyecektim de söylemedim. Çok komikti.
Ya oğlum ya.
Şimdi beyler o kadar kum kazdınız.
İndiremiyorum da.
Sabahtan beri kazıyorsunuz.
Evet, evet.
Hazine nerede diye soruyorsunuz yüksek ihtimalle. Kodumuz
Nerede?
Evet nerede?
nerede? Hazine en başından beri bu merdiven aslında.
Nasıl?
Lan 23.32 mi?
Bakın. <laughs>
23.32.
Ya umarım bu değildir.
İlk ben çıkacağım.
Umarım bu değildir. İn lan aşağı. İn lan.
İlk ben çıkacağım.
İn in.
Bu arada başta <laughs> ulan <laughs> edin lan kavganızı.
<chuckles> Ya hayır. Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Yes be, açtım.
Oha oha, vallahi gidecek mi?
Açtım. Açtım.
Gidemedi. Şöyle kıralım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
İşte bu, şöyle arkadaşlar kırıyor.
İn aşağı.
Hayır.
<laughs>
Ya oha.
Ya Emirhan yapma ya. Vallahi sinirlerim bozuldu.
Tamam Ahmet. Ahmet dur, takımız biz, takımız. Unutma.
Vallahi oğlum
Hayır, takım değiliz.
Unutma takımız. Ya.
takımsınız siz ya. <laughs> Neyse neyse, burası arkadaşlar bayağı bir uzadı. Ben sizi ışınlıyorum o zaman.
Ya yeter be.
3, 2, 1.
Of.
Bu kadar mıydı?
Yeter lan.
Ve tebrikler.
Adem öl lan. Öl. Öl.
Ya.
Piramidi bitirdiniz. Kime anlatıyorsam arkadaşlar, bunlar kavgaya başladı bile.
A, a.
Öl lan öl. <laughs>
<laughs> Neyse o zaman arkadaşlar Cerenimo.
Lan.
Ya yine eşek <laughs> oldu.
Ya.
Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsin.